Geç.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlere yaz mevsiminin en güzel mezelerinden bir tanesi olan deniz börülcesi yapacağız. Yapması da çok kolay ve bu yaz gecelerimizin, sofralarımızın vazgeçilmezi ve gerçekten de çok lezzetli olan deniz börülcesini bir de biz yapalım dedik. Bir de bizim tarifimizle izleyin bakalım. Şimdi bu deniz börülcelerimizi biz tabii böyle bir yıkadık. Şimdi de bir sıcak suyumuz var. Sıcak suyumuzu tenceremize ilave ediyoruz.
Hadi benim.
Evet, atabilirsin. Deniz börülcelerimizi de içine atıyoruz sıcak suyumuzu. Ve sonra da bir 10 dakika kadar haşlanmasını bekliyoruz. Haşlandıktan sonra soyacağız. Biraz tabii soyma işlemi zaman alıyor. Ama gerçekten de tadı o kadar güzel ki değiyor yani zaman almasına. At bakalım. Oh.
<laughs> Dostum.
Evet. Şöyle bastıralım.
Olmuş mu galiba?
Şimdi ben birazcık diğer tariflere nazaran birazcık farklı olarak sarımsaklarımı şu şekilde kabuklarıyla birlikte kaynayan suyumuza ilave ediyorum. Çünkü bunu sarımsakları doğrayıp ya da rendelediği zaman o böyle ağır sarımsak kokusu gelsin istemiyorum. Bu şekilde biraz daha o sarımsak kokusunu aza indirmiş olacağız ve ağzımıza da o kıtırlık gelmeyecek. Bu şekilde püre halinde yapacağım sosun içine. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Şimdi 10 dakika kadar bu deniz börülcelerimiz böyle bir haşlanacak. Biz de o sırada sosumuzu hazırlayabiliriz. Değil mi anneciğim?
Hadi yapalım.
Yapalım mı?
Hadi bak. Evet.
Evet, sosumuz için malzemelerimizi koyalım. Şöyle bir kavanozun içine.
Arkadaşlar bak, benim arabam var.
Ay, Ada Hanım'ın da arabası arkadaşı hediye etti değil mi Mustafa Ali? Hı? Çok seviyoruz biz Mustafa Ali'yi. Bize araba hediye etti değil mi?
Bunu şimdi onu ben...
Şimdi bunu döküyoruz. Bir şöyle çay bardağı zeytinyağımız var.
Döktük.
Şöyle bir çorba kaşığı kadar üzüm sirkemiz var.
Beraber döktük değil mi?
Evet anneciğim. Nar ekşisi kullanacağım ben. Gerçekten nar ekşisi çok yakışıyor. Şöyle bir yemek kaşığı.
No eksisi çok güzelmiş. Ama
Bir yemek kaşığı da nar ekşimiz var. Bu arada üzüm sirkemiz de bir yemek kaşığı. Yanlış söyledim galiba. Kırmızı toz biber kullanacağım. Şöyle bir çay kaşığı kadar.
çok güzel oluyor bu.
Şimdi bunları karıştıralım. Hadi bakalım. Sen de karıştırmak ister misin?
Sen de.
Tut böyle. Hı. Tut. Hı. Karıştır. Bırak hele bana. Hı. Göster bakalım kamerayı arkadaşlara.
<laughs>
Karıştır karıştır. Çalkala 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 çalkala. <laughs>
Oldu.
Oldu mu? Evet, karışımımız da oldu. Şimdi buna sarımsaklarımızı da ilave edeceğiz. Bu deniz börülcemiz bir haşlansın. İçine de sarımsaklarımızı koyacağız. Karışımımız da sosumuz da hazır. Mükemmel bir sos. Gerçekten lezzetine lezzet katacak deniz börülcemizin.
Oldu hadi bu oldu.
Biraz daha bekleyelim. Daha olmadı sanki. Tamam mı?
Hadi yapalım istiyorum.
Deniz börülcelerimiz oldu. Şöyle.
Kebap.
Şimdi alalım. Önce sarımsaklarımızı şöyle bir kenarıya çıkaralım. Şöyle koyuyoruz.
Good. Güzel.
Good değil mi anneciğim?
Ama olmazsa olmaz.
Evet.
Yapamayız.
Elime sıcak anneciğim. Hı. Evet. Şu ocağımızı da alalım.
Deniz börülcelerimiz hazır. Şimdi buz atacağım içine. Bir şöyle sıcaktan soğuğa bir şok yapacağız. Şöyle bir buzlarımızı atıyoruz.
Ben de attım.
Evet, biraz soğumasını bekleyeceğiz. Şimdi bu sırada da sarımsaklarımızı şöyle kabuklarını çıkaralım.
At.
Bir çatal yardımıyla sarımsaklarımızı eziyoruz. Sosumuzun içine ilave edeceğim. Harika kokmuş sarımsaklar. Ben böyle çok seviyorum. Hani diri olmasındansa bu şekilde püre halinde olması çok daha güzel. Sarımsaklarımızı da karışımımızın içine ilave ediyoruz.
Güzel yapar.
Güzel oldu değil mi? Çok güzel oldu Ada.
İçine ama sonra koymadık.
Evet bak. Hadi karıştır bakalım.
Karış karış.
Karıştır, karıştır, karıştır. Çalkala. Aferin, aferin benim oğluma.
Oldu.
Oldu mu? Ben de bir karıştırayım. Harika. Şimdi soğumasını bekliyoruz. Deniz börülcelerimizi soymak için. Buz attık içine.
Bu daha güzel olmuş.
Evet. Deniz börülcelerimiz soğumaya hazırlanırken biz de diğer sosumuzu hazırlayalım. Domates rendesi ve bu kıştan yapmış olduğum domateslerden koydum içine. Şöyle göstereyim size. Bunun içine biraz şöyle zeytinyağı koyuyorum. Limon,
Baba.
tuz ilave edeceğim.
Ben zaten sulu ettim zaten.
Evet. Çok tuz koymuyorum çünkü deniz börülcesi zaten kendinde bir tuzu var, tuz yoğunluğu var. O yüzden çok tuzlu olsun istemiyorum. Şöyle karıştıralım. Ve cevizimiz var. Şöyle ceviz de koyalım.
Ve tane
At bakalım içine cevizlerden. Hı. Tamam.
çok koydum.
Tamam, yeterli. Bu da üstüne kullanacağımız sosumuz.
Dur, dur, karıştırma.
Sosumuz da hazır. Şimdi deniz börülcesini soyma işlemine başlayalım. Bakın deniz börülceleri şöyle bir parça alayım. Şu kök kısmından tutuyoruz. Bu kök kısmından şöyle aşağıya doğru beraber indiriyoruz.
Hadi beraber.
Şöyle adam bırak.
Şu şekilde aşağıya doğru indirdiğimizde bakın şöyle bir kökü çıkıyor.
<laughs>
Bu kökünü çıkartıyoruz. Bir tane daha soyalım. Şu şekilde alıyorum. Adam bak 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 bak. Şu şekilde soyuyoruz. Şimdi ben soyma işlemine devam edeyim.
Buz, buz, buz koyalım.
Sonra da sosumuzu yapalım.
Buz koyalım.
Üstüne tabağımıza koyalım. Üstüne sosumuzu döküp sonra da afiyetle yiyelim hep beraber.
Daha buz sosu. Aç.
Evet, deniz börülcelerimizi soyduk. Şimdi tabaklamaya gelelim. Şöyle hepsini kullanmayacağım. Daha sonra yaparım. Şöyle ortasından bir şöyle açalım.
Bir tane daha anneciğim. Kaşıkla aslında kaşıkla kaşık.
Tamam, onları almayacağız. Hadi sosumuzu ver.
Hı?
Sosumuzu bir daha şöyle bir çalkalayalım.
Sosumuz, sosu mu?
Sosum. Evet. Sosumuzu dökelim.
Dereyi buraya mı? Birazcık daha.
Şöyle sosumuzu döküyoruz.
Birazcık daha.
Harika. Şimdi domatesimizi, domatesli sosumuzu da şöyle üstüne.
Ama aslında domates
Şöyle. Cevizimizi de döktük. Ve cevizlerimizden de koyuyoruz. Ve işte gerçekten harika bir deniz börülcesi. Yani ben bu şekilde gerçekten çok seviyorum. Bir deneyeceğim. Harika bir lezzet ya. Gerçekten bu şekilde yapmanızı çok istiyorum. Yani bu şekilde yaptıktan sonra bir daha deniz börülcesini başka bir şekilde yapmayacaksınız. Ben emin olabilirsiniz. Yani ben bu tabağı kesinlikle bitireceğim şu an.
onun hepsini yapmışsın. Hepsini yapsın anneciğim.
Evet anneciğim. Yemelere doyamıyorum. Tavsiye ediyorum. Lütfen bu şekilde yapın. Şimdiden yapan arkadaşlar için afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Güzel değil mi?
Mükemmel. Çok seviyorum ya deniz börülcesini. Harika bir tat.
Tat, aa, güzel.